Herkese merhaba, ben Gülce. Bugün size 28 Aralık 2020 haftasının videosunu çekmek istiyorum ve birazcık Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. 2 gün sonra gerçekleşecek olan senenin son dolunayından. Evet, bu yıl gerçekten çok zorluydu. Çok yorulduk. Sağlığımızdan olduk, sevdiklerimizi kaybettik. Ama çok güzel paralar kazandık. Bazılarımız da çok ciddi miktarda paralar kaybetti. Hemen size Bitcoin'den de biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü müthiş bir yükseliş yaptı. Hiç kimsenin belki de beklemediği bir yükselişti bu. Aslında biz bekliyorduk hani bu yükselişi. Senenin sonunda böyle bir kapanış bekliyorduk. Ben bir geri çekilme daha bekliyorum açıkçası. Buralardan bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Artık son zamanlardayız. Bitcoin'in biraz durulması gerekir. Bu hızıyla tabii ki devam etmeyecektir yükselişi. Ama gördüğünüz gibi böyle basamak basamak çıka çıka gidiyor. Ve ortalıkta gezen 100 bin dolarlar artık hiç şey gelmiyor bana, yani afaki gelmiyor açıkçası. Olabilir gerçekten ama tabii 2021 yılında olur mu? Ya onu bilemiyorum. Ama Bitcoin haritasına baktığımızda da Dolunay'ında bu haritayı yine güçlendirdiğini görüyoruz. Ve bu harita çalışıyor. Tokyo haritasının çalıştığını da fark ettim. Hemen Dolunay'ın Türkiye için etkilerine bakalım. Bu arada ay takviminde hep kırmızı periyottayız. Gerçekten bu ay takvimini <laughs> yapmak beni zorlamaya başladı. Her hafta her hafta video çekmek gerçekten çok zor. Çünkü çok meşgulüm. Hani birçok arka planda yaptığım işlerim var. Bu işlerimi yetiştiremiyorum. Bazen videoyu da böyle iki arada bir derede kötü bir şekilde çekiyorum ama affınıza sığınıyorum bunun için. Kusura bakmayın. İnşallah ileride çok daha güzel videolar, çok daha güzel paylaşımlar yapabileceğim. Ama bunun için tabii ki çalışma süremin de artması gerekir. Gelelim hemen Dolunay'ın Türkiye'yi nasıl etkileyeceğine. Bizim için konular neler olacak? Bir kere yönetimlerde bazı değişimler var. Hiç beklemediğimiz yerlerde beklemediğimiz değişimler yaşanabilir. Görevden almalar olabilir, yeni göreve getirmeler olabilir gibi gibi. Ayrıca tarımla ilgili konularda ciddi ciddi adım atılacağının, tarımın çok daha ön planda olacağının bir göstergesi. Bu dolunayda, belki de dolunaydan sonra bunları daha çok konuşacağız. Bu dolunayın bir özelliği de gerçeklerin belki de su yüzüne çıkacağı, insanların karanlıkta kalmış yönlerini görebilirsiniz. Kendi karanlığınızı da görebilirsiniz. Kendi hatalarınızı, kendi yanlışlarınızı. Hani bir aynalama yapacak belki de herkese. Böyle bir gizli olanı açığa çıkarma özelliği olabilir bu dolunayın.
Umarım gizli de iyi şeyleriniz vardır ve bunlar açığa çıkar. Tabii hepimizin kusurları var, hepimizin yanlışları var. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Bu arada Mars'ın da boğa geçişini ben çok önemsiyorum. Özellikle kişisel gezegenlerin burç değişimleri gerçekten önemli. Çünkü buralarda bazı trend değişimleri de oluyor. Benim tahminim Mars'ın Uranüs'e yakınlaştığı zaman da birçok para piyasasında, borsalarda ciddi ciddi böyle bir yükseliş görebiliriz. Tepe noktasını belki de orada görebiliriz. Bu aslında birçok insan için satış sinyali olmalı. Alış sinyali değil. Mesela bana bu dönemde sosyal medya kanalından ulaşan birçok insan var. Bitcoin ile borsayla hiç alakası olmayan insanların biz bunu nasıl öğrenebiliriz, biz bunu nasıl alabiliriz dediklerini duyuyorum ve bu benim için bir sat sinyali aslında. Neden sat sinyali? Çünkü hiç bilmeyen insanlar eğer bu alanlara yöneliyorsa gerçekten artık bir doygunluğa ulaşılmıştır. Çünkü herkesin kaçtığı yerde satın alma yapmalısınız. Herkesin coştuğu yerde de satmalısınız. Hani bu değişmez bir kuraldır. Trade kuralıdır yani. O yüzden ben şimdi yavaş yavaş artık böyle satış aşamasına geçiyorum. Karımı realize etme aşamasına geçiyorum. Zaten düzenli olarak da hani bunu yapıyorum. Düzenli olarak da trade ediyorum. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin bayağı güzel yükseldi. Umarım devam eder ama düzeltme yapmasını bekliyorum ben. Altında çok bekleyen insan var. Biliyorum gram altında çok böyle hani bunaldılar da ama çok yüksekten alanlar için diyecek hiçbir şeyim yok. Şu an 1878'de 1865 benim için sınır. Bu sınırın üzerinde kaldığı sürece pozitif fikrim devam ediyor. Ama şuradan bunu da belirtmek isterim ki elimde tuttuğum gram altınları ben sattım. Neden? Çünkü benim zaten ons yatırımım var. Bu yüzden ağırlığımı azalttım. Borsada işlem yaptım. Artık hepiniz biliyorsunuz. Belki bir kısım borsa ve Bitcoin'le devam edeceğim. Altcoin'lerle devam edebilirim. Ama bunun için de düzeltme bekliyorum. Öyle hemen girmeyeceğim kesinlikle. Belki fon yatırımım devam edebilir. Bu şekilde bir sepet yapıyorum kendime 2021 için. Ve 2021'de ben borsanın da gayet olumlu olacağını düşünüyorum. Tabii ki geri çekilmeler olacaktır, düşüşler olacaktır. Bunlar önemli değil. Eğer siz değer yatırımcısıysanız zaten belli hisseleriniz vardır. Onlara değer veriyorsunuzdur. Onları siz uzun vade düşünüyorsunuzdur ve herkes kaçarken alıyorsunuzdur. Bu hani nasıl desem, bunu düşünenler için hiçbir problem yok diyeyim.
Evet, kırmızı periyotta olduğumuzu söylemiştik. Ben bu hafta gün gün devam etmek istemiyorum. Çünkü video hem çok uzuyor hem de çok sıkıcı. Ben bile sıkılıyorum. Sizin de sıkılmanız çok normal. Bu haftanın tümü zaten kırmızı periyotta ve dolunay etkisinden de zaten biraz bahsettim. Kendi karanlığımızı ön plana çıkaracak. Bu dolunayda bazı insanların meditasyon yaptırdıklarını duyuyorum. Ama dolunayda meditasyon falan yapılmaz. Meditasyonlar yeni ayda yapılır. Yeni bir başlangıç olduğu için ayın hilal fazında yapılır hatta. Yeni ayın karanlık fazında değil de ayın hilal haline geldiği zamanlarda yapmak da daha mantıklıdır. Türkiye'nin de haritasında çok negatif bir durum yok arkadaşlar. Hani bence aslında daha da pozitif bir durum var. Bizi pozitif etkileyecek de diyebiliriz. Yine komşularla ilişkilerimiz, işte diğer ülkelerle olan diplomasiyle alakalı konularda çok böyle ön planda olacak bazı konular, meseleler olacaktır. Hani bu diplomasiyle alakalı şeylerde birazcık canım sıkılabilir. Ama eminim her şey iyi bir şekilde devam edecektir. Yani bir şekilde hani derler ya su akar yolunu bulur diye. Türkiye düştüğü çukurlardan kalkmasını çok iyi bilen bir ülke. Sonuçta güneşi akrep olan bir ülkeyiz. Hakikaten küllerimizden yeniden ve yeniden ve yeniden doğmayı çok iyi biliyoruz. 2021 yılı hepinize sağlık, mutluluk, iyilik ve benim telefonum hiç susmuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle gürültülü gürültülü çekiyorum ama artık affınıza sığınıyorum. 2021 yılı size mutluluk, huzur, sağlık, başarı, bereket ve iyilik getirsin. Hayatınızda yeni yeni açılımlar olsun. Bu arada yeni yıl şeyi çekmek isterdim aslında, hani şu burçları bunlar bekliyor falan diye ama ben burç yorumcusu değilim. Bu yüzden de hiç bunlara girmiyorum. Ama özellikle akrep yükseleni olan ya da güneşi akrep olan insanların bu etkileşimden, mesela kovada olan bu Satürn Jüpiter etkileşiminden çok daha fazla etkileneceklerini düşünüyorum ben. Kova burçları da dahil. Ayrıca oğlakların para alanları etkilenecek bundan. Bu da güzel. Yani oğlaklar bayağı para kazanabilir bu sene. Ayrıca akrepler de, yükselen akrepler için söylüyorum bunu. Ve güneşi akrepte olanlar için söylüyorum. Ve güneşi oğlakta olan, yükseleni oğlakta olanlar için söylüyorum. Ciddi bir değişimin başındalar aslında. Bu değişimi, bu dönüşümü kendiniz başlatabilirsiniz. 2021 yılı bence sizde ciddi, kendi kariyerinizde, kendi karakterinizde ciddi ciddi birçok şeyi değiştirecektir. Bakış açınızı değiştirecektir.
İnsanlarla olan ilişkilerinizi değiştirecektir ama bu kesinlikle kötü olmayacaktır. Koparıcı etkilere sahip olan günler geçirseniz de zamanla bunun meyvelerini alacaksınızdır. Bilginin kazanacağı, bilginin kıymet göreceği zamanlardan geçiyoruz. Çok şükür. Boş beleş bilgiler hiçbir işe yaramayacak. İyiliğin kazanacağını düşünüyorum ben her daim. Hayatınızdan iyilik eksik olmasın. Allah'a emanet olun.